Evet sevgili Müslüman kardeşlerim, Allah sizin dış görüşlerinizi ve mallarınızı bakmaz. Ama o sizin kalplerinizi ve işlerinizi bakar. Çünkü insanlar ameline göre, insanlığına göre olur. Kötü, kötü olursa sevmezler. İyi olursa merhametli diye severler. Rabbim merhamet olan kullarından eylesin. Bir maliye veya davranış veya diğer olmasından onu maddi ve diğerlerinden büyüklükten değil, samimi bir nimetiyle bakılmasından kaynaklanarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurduğu amellere niyetleriyle görerdir. Hadisi alametleriyle diğerlerinden dilerle aldığını gözleriyle önünde sermektedir. Amellerine göre nimetlerine görendir. Bu kelimesi böyle. Rabbim bizleri güzellerle nasip eylesin sevgili Müslüman kardeşlerim. Rahmet ve rahmet ve bereket resminde ve üç ayların insanları Rabbinin kendisine ve ailesine karşı duyarlılığını arttırır. Yaşadığı topluluğu diğer canları ve tabiatlara karşı sorumluluklarını daha güçlü şekilde hatırlatmasına vesile olur. Rabbim bizleri her türlü hastalıklardan, kötülüklerden muhafaza eylesin. Hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza da kolaylık nasip etsin. Bizleri acısın kardeşlerim. Sağlıkla, hoşça kalın.